Bu ne? Var mı? Mesela hangisi? Ama şimdi o dua'yı öyle gelişi güzel konuşamasın ki, söyleyemesin ki İslami anlamda. Neden dua etmiyor musunuz ama. siz? Cenabet olmaman lazım. Cenabet olmaman lazım. Yani cenabet Tabii. olduğun zaman. O duayı okuyamasın İslam İslami anlamda. O duayı okumak günah. Şimdi o zaman siz cenabet mi oldunuz? Evet, ben şu an <laughs> cenabetim. Dün akşam şimdi ilişkiye girdim, abdesti almadım. Çok güzel giyiyorsun böyle geniş giyiyorsun. Evet. Hep böyle geniş mi giyersin evet. yoksa evet. arada skinny de giyer misin? Yok bile giyerim. Evet. Skinny giymez misin? Yok. Neden? Ne? Skinny. Nasıl skinny? Ya abi şimdi geniş giyiyorsun ya bir de skinny giyim var. O ne yani? Bir tamam. Ya dum <laughs> dumuru uğradım şu an. İki izlediğimiz Mr. Beast serisinden sonra beynimi toparlamaya çalışıyorum bir saniye. Sikini. o ne demek sen de mi duydun kardeş ya? İlk defa mı duydun? He. Arada bir sikini de giy. Ya sikini dedim, sikini dedim, dedim o, o, olmuyor işte. Hep böyle bol mu giyersin, arada sikini giydiğin <laughs> zamanlarda oluyor mu? Sen bikini mi, sikini mi? Sikini abi. <laughs> Yok giydiğim olmuyor. Nasıl sikini giymiyor musun <gülüyor> abi? <gülüyor> Yok sikini giymem, sikimi taşırım. <laughs> Öyle mi diyorsun? Şey. abi sikini demek dar elbise giymek demek. Ya, bu... Sikini taşıyorsun, ben de giyiyorum. <laughs> sikini giyer misin? Sikini derken. <laughs> sikini abi dar, dar kesin. Şimdi geniş giyiyorsun ya abi. He. Bir de sikini giyim var. Ha ismi sikini giyim mi oluyor? Evet. Giyer misin abi? Ha, gülüyor. yani? <gülüyor> <Türk> <gülüyor> skinny abi. Skinny, evet gülüyorum. Makarada mısınız Ege? Yok abi. Makarada mısınız Ege? Giyin mi ismi Sikini abi. Sikini. Türkçesi. Evet Sikini. Allah Allah. Evet. Sen giymez misin abi? Sikini giymek. O şeyi düşünüyor hani. Eğer burada tufaya geliyorsam Sikini giyiyorum falan dese göte gelecek. Senin aklına ne geliyor mesela skini deyince? Eee sikiri diye de periş geliyor aklıma ne gelecek aklıma <laughs> Öyle biliyorsun Benim abi ne gelecek abi Abi, abi şöyle... hep sikini mi giyersin yoksa böyle geniş mi giyersin Nasıl Skin'i mi giyersin geniş mi giyersin Ne bulursam onu giyer <laughs> Skin'i giydiğin zamanlar oluyor mu abi Olur olur <laughs> Ne zaman giyiyorsun mesela Dar zamanlar <laughs> abi ekonomi nasıl değerlendiriyorsunuz? Problem var mı? Ekonominin namına sen koyarsın. Nasıl? Problemden çok. Her şey problem. Aa, tuvalet 5 lira. <laughs> <laughs> <Nasıl? gülüyor> Mazot kaç? Ben köylü çocuğuyum, köylü. Ben, ben, ben Karacabeydi. Bey'di. Türkiye'yi, dünyayı doyuran partik bir taraf. yer. Yöre geçe Karacabey Sen canım. neyi geçeceksin? Gel götüreyim seni Karacabey'e Çiftçi tamam. bat. Ya, ne ya o yaptı o ya? Üç da. tane uçağın açıcı, üç tane. Ya bırakın Allah'ın sağlık. Yol yaptı, köprü yaptı, bırakın yaptı? Kimin bunlar? Kimin? kimin ya? Ben 70'ten beri asfalttayım. Ya ne ne bu adet çapheri yay. Ya o zaman ya. git o zaman. Gürü ortaya. Gürü. Bana bak. Adamı dinle. Sana insanlık yapıyor. O zaman yapıyor. Terbiyesizlik yapma. Ya. Şerefsizlik, yapma. Ya. Yok, Şerefsizlik yapma. Küfür etmeyin yok, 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 yok tamam mı? Moloz sensin lan. Utanmaz herif. Erzurum'da gelmiş. Erzurum'da seni gibi bir adam çıkmış yazıklar olsun. Terbiyesiz şerefsiz. Bir saatten beri seni dinliyoruz. ha. Çiftçi batmışmış. Nereye batıyor? durma. Pazar günü seçim olsa Cumhur İttifakına altılı masaya mı oy verirsin? <laughs> Kal kaliteye oy veririm. Projeye oy veririm. Kalite projesi nerede? Kalite projesi nerede olduğunu görüyorsunuz. Muhalefet ne kadar kaliteli projeli? Şu an çalışıyorlar. Altılı masayı takip ederseniz yani çalışıyor yani bana göre. Hükümetine destek vermek kalite proje ise Ben öyle söylemiyorum. Siz sözümü çarpıtıyorsunuz bak, sadece. Sözümü Projeler. Ben projeler karnımızı bak. doyuruyor mu karnımızı beyefendi? Aç mısın hanımefendi. E tabii yetmiyor. Zaman, yetmiyor. Sabah, bu Çorbası Allah Allah. akşam bulgur çorbası ile büyüdüm. Yokluğu bana anlatma. Oh, oh, Yokluk. 90 modeli gitti. 98 sen model. Oraya geçtim, Anneciğim oraya sen, oraya geçtim, sen kaç modelsin acaba? Yani. 90 modele gitti diye öyle aşağılayamaz. Yani Olmaz. Sen kaç modelsin? Ben yani model de 73 modelim. 73 modelim. Modelin falan kalmamış yani öyle. Abi ha zenginim abi. yani. Zengin miyim? Model, model üzerinden gitme. Zengin miyim? Bak konuştuğun lafa dikkat edeceksin. Model falan filan 90 model. Tamam da yollar yapılır diyorsun. 73 Anneciğim, model. Anneciğim sen bir söylesene. Kaç modelsin yavrum? Yavrum nasıl? Ha? Bir tane vurdum mu uçarsın? Bir, bir, bir vur. Bir, ben de sana vururum. Ben ne çok konuşuyorsun lan? Kadına ne çok konuşuyorsun sen? Lan, bak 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 bak. lan. 90, 90 model sen, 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 sen nasıl? bana dersin 90 model? Polisi çağırıyorum şu anda. Bekle lan. Bekle lan. Sıkma. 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 <laughs> parti kur. Vallahi parti kuru oy vereyim yemin ediyorum. Çok gençlerden yanayım ben. Atatürkçüyüz gençlerden yanayız. Nasıl kaçtık? Dört <laughs> <laughs> tane karı versen gider. Nasıl çalıştın pazar pahalı mı? Çok güzel. Sıkıntı yok diyorsun. Allah Recep Tayyip er Erdoğan'a var ya güç kuvvet versin ben başımızdan eksik de etmesin. Ben öyle demiyorum. Onun için de. <laughs> onun için de. <laughs> de çok sen var. bunu boş ver. O onun şey... için de ben ölürüm. Tövbe başı, Neden abla? Benim ömrümü var ya. Benden alsın ona versin. Biraz da benim konuşabilir iyi. miyim? Yok konuş. Halillük çok. Konuşam. Çok yok. hiçbir şey alamıyoruz. Allah içinde bu halde. Yok yok alabiliyoruz alabiliyoruz. Ya. Yalan söylüyor. Alabiliyoruz. Ben Karamürsel'den geldim. Evet. Palilik çok. Hiçbir şey alınmıyor. Ne yeşillik, ne gimb hiçbir şey alma. Kiralar, kiralar 6 7 bin. Her şeyi binmiyor. alabiliyoruz. Her şeyi alabiliyoruz. <laughs> Allah Allah. evler trilyon. Alabiliyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin. Gerçekten <laughs> Ek ekonomi Abla dur bir açıklasın ablam ya. bir Dur ablam ya. Tabii o mu yaptı? <laughs> diyor? <Denetim>. Halil <laughs> da söyle eminim. Ben ya. Pahalılık yok. Bize de zam yaptı. Emekli paralarımıza da zam yaptı ya. Şimdi her şeyi alabiliyoruz. Yalan bak, söylüyor. Aç mısın de? Bak ne giyiyor bak. bak, dur, bak. dur dur. Bak Benim bak hocam bak. kocam şu an 4700 lira para Hayır hayır bak hele bak ha. bak. Para ha. dolu. Ondan evet, sonra para da harika giyimine söyle. bak. Kuşamına bak. Ayakkabısına bak. Akraban mı abla Ablam, abla kardeş. Abla nankör, nankör bunlar, nankör bunlar cehennem. Emekli para hiç yok, az. Var var, Aa yeniden zam geliyor yine de. Allah ondan bin kere razı olsun. Ben hep onu diyorum, Allah benim ömrümü var ya ona ver. Suriye'den benim berbat olacağız oğlum, berbat olacağız. Hayır, konuşmasın. Parası niye? var, evi var, her şeyi var. Niye, niye, niye? 36 yaşına oğlum var, evlendiremiyorum. Yalan Pahalilip. söylüyor. Yalan söylüyor, yalan söylüyor, ablam bu benim. AK Parti'yi destekleyenler diş mınaktır. Bu ülkeyi batıran da sizsiniz. Bu gençliği bitiren de sizsiniz. Ablam sen devam et git oradan. Çeyini çorbanı iç. Ondan sonra AK Parti'yi ver oyunu. Sürülerle beraber servis yaparsın. Hadi yürüsün. Lan yere yürü git laf sokma bir de lan. Ne istiyorsunuz? Sen ne bulamıyoruz ya diyorlar. Ne istiyorsunuz ya? CHP diyorlar. gelsin de. Ama ben CHP gelsin demedim ki. Sen randevu alabiliyor mu diye soruyorum. Ya gülüyorum ama çok üzülüyorum ya. Vallahi çok üzülüyorum ya. İyi nesi var sağlığın? Sağlığın nesi mi var? He. Evet. Abla ne, ne oldu kullanıyor? Ya? <laughs> Abla. Sen ne kullanıyorsun? Sen kendine bak Allah. ilk önce bir. Şu kaşına gözüne küpene bak. Sen ilk önce bir adam ol öyle gel tamam mı? Adam değil mi? Ben adam, değil hiç adama benzemiyor. Ben Şu haline Filip gibi dedi. Gencimiz böyle mi olur ya? Genç dedin genç gibi olur yani. Böyle kaşında gözünde küpe, müpe o ne öyle? döner alalım 55 lira. Ne sağlığından bahsediyorsun sen? Düzelir, düzelir. Hepsi düzelir. 2023 gelsin hepsi düzelir. Ne olacak da 2023'te? Allah büyüktür ne olacağını artık. 2023'te Lozan bitiyor de şurada soyunacağım, kahkaha atacağım. Yemin ederim. Lozan bitiyor mu abla? Bitiyor Allah'ın Soyun lan. Soyun Ya cahil misin kadın? Ne cahil şey Ekonomi diyor. nasıl iyi mesela? Onu bize anlatın. Herkes araba sırasında diyorum. Herkes araba, Herkes araba sırasında. Hayatında ya bu zamana kadar, bu yaşına kadar kaç tane kitap okudun? <laughs> sana ne kattı? O zaman uygulamamışsın. <laughs> Uygulamadı nereden biliyorsun? Ya tamam sen diyorsun yok diyorsun, yok, yok diyorsun. Yok. E tamam yok diyorsun o zaman... Ya bunu bana nereden verdiniz de ne, neşem kaçtı amına koyayım. Ne güzel Mr. Beast'e dünyamız bir değişmişti ya. Biraz kendimizi geliştirdik. Hayır ben e, az kitap okuduğum için bu araba alamadım ben? ben ehliyeti yani. aldım. Ne Hayır anlamıyoruz ki biz senin. Likayat. Ya likayat dediğimiz ben ehliyetimi almışım ama araba sürmeyi bilmiyorum gibi bir şey oluyor bu. Araba almak zenginlik bir şey değil artık. Bunu anlayın yani. 1990 yılında rahatsızlandım. Şimdi ya, sağlık sana geçim söylüyorum şey. ama sen... Ama bak lafı değişiyor. Böyle yaparsan Tamam konuşalım da sen 99 ile rahatsızlandım diyorsun. Ne diyelim adam şimdi bize 90... Bir <laughs> çocuğun gibi tek ya. Onlar <laughs> böyle kanı koydu amına bana kişi. Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım ya. Hangi saniye izleyeyim Mert? Dur bakayım. Bu Tayyip'ten Allah razı olsun. Allah benim ömrümü versin. Bunu ya. biliyorum ya. O yaş çok iyi üç tane. Mami. <laughs> Tövbe <yarabbim. gülüyor> ediyorum çok enteresan şeyler oluyor bu ülkede ya. Bunu biliyorum, bunu izledim ben. <laughs> Hay Allah, hastalıktan gülemiyorum bir de. Adam gidiyordu ya. Tukan abinin yaşlılığı ne alaka ya Allah Allah. Neyse bak daha yaşlanmamış olduğumun göstergesidir bu adamsın. Ay yine bir şey döküyordum. Abi oyun var mı? Dur şu an beynim yandı bekle. Çakışma yaşıyorum şu an. Elimdeki bilezik tespiye dönüştü. <laughs> Hay Allah'ım. Çaycı yapacağınız karma videolara sıçayım. Beynim yandı ya. Yukarıda bir arabalar kaza yapıyor. Aşağıda tweet chatiyle Titanic yorumluyoruz. Onun altında deep bilmem ne röportaj. Altta MrBeast... Beast. Onun altında dinozorlar koşturuyor. Hay Allah'ım ya. Ağlanacak halimize gülüyoruz babalar valla. Son 12 saat haberin olsun da abi. Ne 12 saat ya? 10 numara playlist değil mi? Motor videosu hiç atmamış. Ona baktım şimdi. Kaza videosu motor kavgası var mı diye de. Ay bak. Yine son